Dünyaca ünlü D J'lerin katıldığı müzik festivalleri, dans performansları, konserler, renkli defileler, güzellik yarışmaları. Tüm bunların merkezinin Riyad olabileceği muhtemelen pek çoğumuzun aklına birkaç sene öncesine kadar gelmezdi. Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi Muhammed bin Selman'ın son yıllarda gerçekleştirdiği reformlarla birlikte krallık, bugüne kadar akıllara kazınmış imajından oldukça farklı bir noktaya doğru adım adım ilerliyor. Daha birkaç sene öncesine kadar kadınların araba dahi kullanamadığı ülkede bugün kadınlar artık güzellik yarışmasında ülkelerini temsil ediyor. Sadece kadınları değil, tüm toplumu etkileyen radikal bir dönüşüm yaşanıyor. Suudi Arabistan'da katı din anlayışının hayatın her alanını belirleyen ve şekillendiren etkisi giderek zayıflıyor. Peki, ülkemizde bilhassa güzellik yarışması fotoğraflarıyla gündemi epeyce meşgul eden Suud'daki büyük dönüşüm ne zaman, nasıl, hangi motivasyonlarla başladı? Muhammed bin Selman Atatürk karşılaştırmaları ne derece doğru? Suudi Arabistan tam bir sekülerleşme yolunda mı? İşte G Z T on on Orta Doğu serisinin bu videosunda bunları irdeleyeceğiz. Suudi Arabistan'daki reformlar her ne kadar ülkemizde Suudi model Rumi El Kahtani'nin Şubat ayında Malezya'da düzenlenen iki bin yirmi dört Miss Asia güzellik yarışmasına katılmasıyla gündeme otursa da aslında bu büyük dönüşüm yeni başlamış değil. Haziran iki bin on yedide Veliaht Prens olarak atanan Muhammed bin Selman'ın bu göreve geldikten sonra attığı ilk radikal adım araba yasağını kaldırmak oldu. Muhammed bin Selman Eylül iki bin on yedide kadınlara ehliyet alma ve araç kullanma izni veren bir kararname yayınladı. Ülke için devrim niteliğindeki bu reform, Suudi kadınların senelerdir verdiği, hatta bir kısmının bu uğurda tutuklandığı mücadeleyi sona erdirmiş oldu. En önemli değişimlerden bir diğeri de kılık kıyafet alanında yaşandı. Kadınların bu üzerimde de görmüş olduğunuz siyah abaye veya bizdeki bilinen adıyla ferace giymesi Mart iki bin on sekizde yapılan reformla bir dayatma olmaktan çıkarıldı. Prens bir A B D kanalına verdiği ilk röportajında kadınların da erkekler gibi düzgün, edepli kıyafetler giymesi gerektiğini, ancak bunun illa geleneksel siyah abaye olması gerekmediğini söyleyerek düzgün ve edepli kıyafetin ne olduğu kararı kadınlara bırakılmıştır dedi. Burada şu hatırlatmayı da yapalım. Suudi Arabistan'da şeriatı oluşturan metinlere uygun yazılı bir kanun bulunmuyor, ancak dini polis ve yargı Suudi kadınların siyah abaye giymesini, hatta pek çok durumda saçlarını ve yüzlerini kapatmasını gerektiren katı bir kıyafet kuralını uzun yıllardır uyguluyordu. Öyle ki siyah dışındaki renkler bile sorun olarak görülüyordu. Suudi kadınların giderek renklenen abayeleri son yıllardaki esnekliği aslında gözler önüne seriyordu. Muhammed bin Selman'ın reformlarından bir diğeri de seyahat ve istihdam alanlarında oldu. Ağustos iki bin on dokuzda bu alandaki sıkı kontroller de kaldırılarak kadınların kendi pasaportlarını alabilmesinin ve bir erkek vasinin izni olmadan ülke dışına seyahat edebilmelerinin önü açıldı.
Dinin sokaktaki etkisini zayıflatma yönünde atılan en kritik somut adımlardan biri, özellikle kadınların kamusal alanda giyim ve davranışlarını denetleyen, namaz vakitlerinde açık olan işletmelere ceza kesen, resmi adıyla Emr bil Maruf Nehyanil Münker heyeti. Ancak bizde daha çok mutavva olarak bilinen dini polisin gücünün kırılması oldu. Aslında Suud kabinesinin bu kararı Muhammed bin Selman'ın henüz veliaht olarak atanmasından da önce on üç Nisan iki bin on altıda verilmişti. Dini polisin yetkileri büyük ölçüde kısıtlanarak artık sokağa müdahale etme veya uygunsuz olduğu düşünülen davranışları değiştirme haklarının olmadığı açıklandı. Suudi Arabistan'da yaşanan tüm bu değişimleri işin magazin boyutuna kaçmadan daha derin bir okumayla anlamaya çalışmak gerekiyor. Her şeyden önce bir kısmını saydığımız bu reformları iki bin otuz vizyonu içerisine yerleştirmek ve değerlendirmek lazım. Suudi Arabistan'ın iki bin on altıda ilan ettiği iddialı iki bin otuz vizyonu tam olarak anlaşılmadan reformları da anlamak mümkün değil. Mecbur olunan bir ekonomik dönüşüm için dini, toplumsal, kültürel değişim de kaçınılmazdı. Bunun için de genç ve gözü kara bir lider gerekiyordu. Veliaht Prens Muhammed bin Selman ile iki bin on yediden itibaren hız kazanan reform sürecinin en kısa özeti bu. Şimdi bunu biraz açalım. Suud'da yaşanan dönüşüm, Suudi Arabistan'ın petrole olan bağımlılığını azaltma ve ekonomisini çeşitlendirme üzerine kurulu iki bin otuz vizyonu etrafında ve bu plan dahilinde şekilleniyor. Petrol sonrası ekonomiyi kalkınmacı bir modele dönüştürmek, işsizliği azaltmak, yatırımları çeşitlendirmek ve artırmak, ülkeyi ticaret ve turizm merkezi haline getirmek gibi pek çok hedef ekonomik dönüşüm kapsamında. Bunların bir parçası olarak başlatılan ve en bilineni NEOM olan mega projeleri de bu kapsamda düşünmek gerek. Söz konusu projelerin bir parçası olan kadın ve genç istihdamı beraberinde ister istemez toplumsal bir değişimi de getiriyor. Yani katı Vahhabilikten daha ılımlı bir İslam yorumuna dayalı dini politik dönüşüm de temel vizyon paketinin aslında bir parçası. Suudi Arabistan'ın içinde bulunduğu ekonomik realiteyi ve dönüşüm mecburiyetini daha iyi anlamak için aslında iki bin on beş yılı sonundaki McKinsey raporuna göz atmak gerek. Aralık iki bin on beşte yayımlanan Saudi Arabia Beyond Oil başlıklı yüz elli altı sayfalık rapor, ülkenin önümüzdeki yıllarda karşı karşıya kalabileceği ekonomik riskleri oldukça alarm verici bir biçimde ele alıyordu. Rapora göre iki bin otuz yılına kadar mevcut ekonomi modeli korunduğunda Suudi Arabistan'ın hane halkı aylık geliri üç bin sekiz yüz dolardan üç bin dolara düşecek. İşsizlik oranı zaten yüksek bir rakam olan yüzde on ikiden yüzde yirmi ikiye fırlayacak ve mali dengelerin gayri safi yurt içi hasıladaki oranı eksi iki nokta üçten eksi on ikiye büyüyecekti. Raporun mesajı çok netti. Suudi Arabistan ekonomik modelini değiştirmek zorundaydı ve rapor Suudi Arabistan'ın ekonomik potansiyelini en azami derecede artırabileceği alanlar olarak turizm ve otelcilikle toptan ve perakende alışverişini belirliyordu. Bunlar da takdir edilebileceği üzere toplumsal alanda belli bir özgürleşme olmadan geliştirilemeyecek alanlar.
Yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya sekülerleşme tartışmaları farklı dönemlerde farklı ülkeler için olduğu gibi şu anda da Muhammed bin Selman yönetimi altındaki Suudi Arabistan içinde yapılmakta. Bilhassa kadınları özgürleştirici kararları başta olmak üzere Muhammed bin Selman bugüne kadar ülkesinde yaptığı reformlar nedeniyle Batı'da zaman zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ile karşılaştırılıyor. A B D'li diplomat Danny Ross, Muhammed bin Selman'ı daha çok Mustafa Kemal Atatürk gibi görüyorum diye yazarken, dünyaca ünlü siyaset bilimci Vali Nasr da benzer şekilde Muhammed bin Selman'ın başlattığı süreç için Kemalizmin Suudi Arabistan versiyonu tanımını yapmıştı. Afganistan'ın Amanullah Han'ından İran'ın Rıza Şah'ına, Mısır'ın Cemal Abdülnasır'ından Tunus'un Habib Burgiba'sına, geçmişte pek çok devlet adamına ilham veren Atatürk'ün Muhammed bin Selman için bir rol model olup olmadığı ya da aradaki tarihsel farklılıklar tartışmaya elbette açık. Ancak yapılan bu benzetme yine de üzerinde düşünmeye değer. Hem Ross hem de Nasr'ın gözlemlediği gibi Muhammed bin Selman'ın şimdiye kadar yaptıkları gerçekten de Atatürk'ün zamanında Türkiye'deki laikleştirici reformlarını çağrıştırıyor. Ancak arada önemli farklılıklar var. Her şeyden önce Muhammed bin Selman'ın devletin laikleştirilmesi konusunda Atatürk'ün karşılaştığından çok daha farklı zorluklarla karşı karşıya olduğunu belirtmek gerek. Zira Muhammed bin Selman'ın görevi Atatürk'ünkinden çok daha zorlu ve yıldırıcı bir süreç olacak. Bunun birkaç sebebi var. Muhammed bin Selman'ın karşısındaki dini otorite Atatürk'ün kendi laikleştirici reformlarını hayata geçirdiği dönemde karşılaştığı dini otoriteye göre çok daha derin ve kapsamlı bir şekilde devletle iç içe geçmiş durumda. Atatürk, ulemanın devlet üzerindeki etkisini büyük oranda zayıflatan ve kısıtlayan neredeyse bir asırlık Osmanlı modernleşme sürecinin ardından reformlarını uygulamaya koymaya başlamıştı. Ulemanın güçlü olduğu iki alan, hukuk ve eğitimde zaten büyük bir mesafe kat edilmişti. Mesela Atatürk'ün sadece medeni hukuku laikleştirmesi gerekiyordu. Diğer bir ifadeyle Atatürk, laikleşme reformlarını başlatırken karşısında zaten ciddi ölçüde zayıflamış, hukuk ve eğitim alanlarında gücünü büyük ölçüde yitirmiş bir dini otorite vardı. Öte yandan Suudi Arabistan'da ulemanın bilhassa adalet ve eğitim sistemleri üzerinde halen daha tamamen kırılmamış güçlü bir etkisi ve kontrolü söz konusu. Krallığın ana mahkemeleri halen daha şeriat mahkemeleri. Salt dini okulların yanında diğer devlet okullarında da halen yoğun bir dini ders yükü var. Dini otoritenin devlet içindeki konumu itibarıyla Suudi Arabistan'ın Osmanlı İmparatorluğu'nun on dokuzuncu yüzyılın başlarındaki halini anımsattığını söyleyebiliriz. Diğer bir deyişle Muhammed bin Selman Atatürk'ten daha çok ikinci Mahmut'a benzetilebilir ve bu nedenle de söz konusu sultanın ve ardından gelen bir dizi Osmanlı padişahı ve bürokratının ancak yüz yıllık bir süreçte başardığını tek başına ve çok daha kısa bir sürede başarmak zorunda.
Diğer bir farksa uluslararası konjonktürle alakalı. Suudi Veliaht Prensi reformlarını Atatürk'ün zamanından tamamen farklı bir uluslararası bağlamda gerçekleştiriyor. Muhammed bin Selman'ın karşı karşıya olduğu dünya çeşitli iletişim araçlarıyla çok daha yoğun bir şekilde birbirine bağlı. Atatürk'ün yönettiği dünya ise bundan oldukça farklıydı. Atatürk'ün karşı karşıya olduğu uluslararası toplum yukarıdan aşağıya bir devlet modernizasyonu projesine düşman değildi. Hatta bir takım insan hakları ihlallerine bile pekala göz yumabilirdi. Ancak Muhammed bin Selman'ın içinde bulunduğu uluslararası toplum insan hakları ihlallerine karşı göstermelik dahi olsa daha duyarlı ve sesini yükseltiyor. Hükümetlere bunlara tepki vermeleri için gerektiğinde baskı yapabiliyor. Bu nedenle Muhammed bin Selman, Suudi devleti ve toplumu için tahayyül ettiği vizyon her ne olursa olsun bunu gerçekleştirmede Atatürk kadar sert ve hızlı gidemeyebilir. Muhammed bin Selman'ı Atatürk'ün yaptığını yapmaktan alıkoyacak diğer bir etken de din adamlarının rejimle ilişkileri. Muhammed bin Selman'ın karşısında en azından kraliyet ailesi ve devlet katında meşruiyeti sorgulanmayan bir dini otorite var. Oysa Muhammed bin Selman'ın aksine Atatürk, kritik Kurtuluş Savaşı boyunca kendi liderliğine karşı duran bir dini otorite ile karşı karşıyaydı. Öyle ki İstanbul merkezli dini otorite Atatürk'e ve Kurtuluş Savaşı'na karşı padişah tarafından çıkarılan isyanlara destek verdi. Hatta Atatürk'ün idamını onaylayan bir fetva bile yayımladı. Savaş sırasındaki bu duruşu ile dini otorite, Cumhuriyet kurucuları katında imajını ve meşruiyetini büyük ölçüde zedelemişti. Suudi Arabistan'da ise ulemanın, dini otoritenin meşruiyetini kraliyet ailesi ve devlet düzeyinde baltalayacak bir durumun varlığından söz edilemez. Suudi dini otoritesi krallığın yeniden kuruluşunda ve takibinde El Suud ailesinin iktidarının perçinlenmesinde kritik roller oynadı. Ayrıca Suudi dini otoritesi krallığın karşı karşıya olduğu her büyük krizde iktidardaki El Suud ailesinin yanında yer aldı ve rejimin sadık bir destekçisi olarak kaldı. Nitekim bugün Muhammed bin Selman'ın yürüttüğü reformlara karşı da Vahabi din adamlarından herhangi bir eleştiri yükselmiyor. Bu sessizliğin iki önemli sebebi olabilir. Birincisi elbette Muhammed bin Selman'ın en hafif bir muhalefete dahi müsamaha göstermemesi. Ancak bunun teolojik başka bir sebebi daha var. Vahhabilik meşru siyasi idareye muhalefeti en başından itibaren en vahim ve kaçınılması gereken günah olarak görmüştür ve kendi siyasi rollerini nasihatle sınırlı görmüş. Neticede siyasi iradeye özellikle İslam hukukunun düzenlemediği alanlarda olabildiğince geniş takdir hakkı tanımıştır. Bu açıdan aslında Vehhabilik siyasi bir düzenin varlığını herhangi bir düzensizliğe tercih eden tipik bir sünni bakış açısını yansıtır. Sonuç olarak Muhammed bin Selman bugün Atatürk'ün yaklaşık bir asır önce karşılaştığından daha zorlu bir görevle karşı karşıya. Ancak tüm bu zorluklar Suudi Arabistan'daki bu girişimin uzun vadeli etkinliği için bir avantaj da olabilir. Atatürk sekülerleştirici reformlarını bunu talep etmeyen bir toplumda gerçekleştirdi ve reformlarının niteliğini ve esasını toplumun anlatmak gibi bir çabası olmadı. Savaş meydanındaki bir askeri komutan edasıyla reformlarını emretti ve emirlerine itaat bekledi. Bu devlet adamlığı tarzının bir sonucu olarak Türkiye'de devlet laikleşti Ancak toplumun laikleşmesi güdük kaldı. Bu çatlak yüzyılın geri kalanında da çözülmemiş bir siyasi gerilim kaynağı olarak kaldı. Nitekim Türkiye'de bugün halen daha dinin siyasetteki yeri tartışılmaya devam ediyor. Muhammed bin Selman şayet böyle bir projeyi sürdürmeyi planlıyorsa Suudi Arabistan'ı daha sağlıklı bir devlet laikleşmesi yoluna sokmak fırsatına sahip. Veliaht Prens Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'de başardığını kesinlikle başarabilir. Ancak Atatürk örneği veya modeli aynı zamanda Muhammed bin Selman'ın kaçınması gereken şeyi de gösteriyor. Yukarıdan aşağıya zoraki bir laikleşme projesini. Muhammed bin Selman Suudi Arabistan toplumunu da sürecin aşamalarına mümkün olduğu kadar dahil ederse Atatürk'ten çok daha etkili bir iş yapabilir. Aksi halde Suudi Arabistan'da bugün büyük ölçüde korku ve baskıdan dolayı çıkamayan seslerin uzun vadede ciddi toplumsal sorunlara ve huzursuzluklara yol açma riski bulunuyor. Dünyaca ünlü D J'lerin katıldığı müzik festivalleri, dans performansları, konserler, renkli defileler, güzellik yarışmaları. Tüm bunların merkezinin Riyad olabileceği muhtemelen pek çoğumuzun aklına birkaç sene öncesine kadar gelmezdi. Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi Muhammed bin Selman'ın son yıllarda gerçekleştirdiği reformlarla birlikte krallık, bugüne kadar akıllara kazınmış imajından oldukça farklı bir noktaya doğru adım adım ilerliyor.